Merhaba. Bu bölümde pConPlanner Pro'nun özelleştirilebilirliği açısından önemli bir araç olan Profile Manager'ı inceliyoruz. Makalelerde sıkça tekrar eden özellikleri bir araya toplamak ve bu özellikleri yönetilebilir profiller haline getirmek için Profile Manager nasıl kullanılır bakalım. Profiller, konfigüre edilebilir article özelliklerini toplayabildiğimiz konteynerlardır. Profile Manager ise bu konteynerleri yönetmemizi sağlar. Yeni bir profil Profile Manager'da etkinleştirildiğinde yeni eklenen article'lar eğer uygunluk varsa konteynerdaki bu özellikleri alabilirler. Yeni bir profil eklemek için önce sahneye bir article ekliyoruz. Konfigürasyonunu yapıyoruz ve Profile Manager'ı açıp artıdan New Profile'e basıyoruz. Burada çıkan isim yerine istediğimiz ismi girebiliriz. Hatta altındaki metin kutusunu kullanarak küçük bir açıklama da ekleyebiliriz. Sağ tarafta profilin içinde toplam kaç özellik olduğunu gösterir. Bu kutucuğu tıklayarak profili etkinleştirebiliriz ve aynı anda birden fazla profilde aktif olabilir. Profile özellik eklemek içinse iki yol var. Birincisi, Properties Editor'de C T R L tuşuna basılı tutup tıklayarak istediğimiz bütün özellikleri seçmek. Seçtiğimiz bu özellikleri yeni açtığımız profil satırının üzerine bıraktığımızda içine yerleşmiş olur. Diğer yöntem, profil seçiliyken hemen üstte Edit sekmesine geçmek ve C T R L tuşuna basıp yine Properties Editor'daki özellikleri seçmek ve Profile Manager'daki Add Entries düğmesine tıklamak. Buradaki açılır menü aracılığıyla profillerinizdeki özellikler için referans seviyesini değiştirebilirsiniz. Bu bir profildeki özelliklerin hangisi için kullanılacağını belirler. Program, özelliklerin alındığı programdaki tüm ürünler için, Manufacturer, üreticinin tüm ürünleri için, Property Group, özellik grubunun tamamı için, Article, sadece özelliklerin profile aktarıldığı ürün için kullanılır. Yeni özellikler bir profile eklenmeden önce referans seviyesini değiştirebiliyoruz. Böylece her yeni profil eklemede yeni referans ayarını geçerli kılabiliyoruz. Ama bir profil içindeki tek bir özelliğin referansını ayrıca değiştiremiyoruz. İsim değişikliği, profil içine özellik ekleme çıkarma gibi ayarları da sonradan yapabiliriz. Profilleri oluşturduğunuzda ve etkinleştirdiğinizde bu profiller, ürünler aynı özelliklere ve özellik detaylarına sahip olduğu sürece eklenen ürünlere otomatik olarak uygulanacaktır. Bu özellikler hiyerarşik düzende uygulanır, yani yukarıdan aşağıya giden özellikler arasında eğer bir çakışma varsa en üstte kalanı article'a uygular. Bu hiyerarşiyi de Edit sekmesindeki Move Up ve Move Down düğmelerini kullanarak değiştirebiliriz. Profiller etkinleştirilmediyse manuel olarak atamak için etkinleştirdikten sonra profilleri tüm ürünlere mi yoksa sadece seçili ürünlere mi atamak istediğinize karar verebilirsiniz. All Articles veya Selection seçeneğine tıklayarak bunu yapabiliyoruz. Oluşturduğumuz bu profilleri mesela farklı projelerde kullanmak istersek, profili başka birine göndermek istersek ya da bize gönderilen bir profili kullanmak istersek buradan içe veya dışa da aktarabiliriz. Profile Manager ile projelerinizde farklı ihtiyaçlara göre özelleştirilmiş makale profilleri oluşturmayı ve bu profiller aracılığıyla özellik yönetimini nasıl kolaylaştırabileceğimizi görmüş olduk. Bir sonraki bölümde Article Manager aracını kullanarak makalelerinizi nasıl daha etkili düzenleyebileceğinizi ve ticari verilerle çalışma süreçlerinizi nasıl daha pratik hale getirebileceğinizi inceleyeceğiz.
Videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz.